Hocam hidrosalpenks nedir?
Hidrosalpenks e, tüplerin içerisinde sıvı birikmesi demek aslında. Bildiğiniz gibi rahimin sağından ve solundan köşelerinden iki tane tüp çıkıyor. Bu tüp döllenme için önemli. Yumurtalıktan yumurtayı alıyor ve rahime getiriyor. Bu tüplerin içerisinde sıvı birikmesine kabaca hidrosalpenks diyoruz.
Hidrosalpenks belirtileri nelerdir?
Hidrosalpenks e, tüpün içerisinde sıvı birikince tüp de gerilmeye başlıyor hacmi, e, e, çapı büyüdükçe ve ağrı oluşmaya başlıyor. Hidrosalpinx'in en çok görülen semptomu ağrı. E, hiç geçmeyen, yavaş yavaş müphem, belli belirsiz bir ağrı. E, tüp şiştikçe ağrıya sebep oluyor. Enfeksiyon varsa beraberinde daha belirgin hale geliyor. Bazen ağrıya bulantı ve kusma enfeksiyon varsa eşlik edebiliyor. Ama bazen de sessizce hiçbir semptom olmadan da hidrosalpenks görülebiliyor. Esas sebep aslında, belki birazdan soracaksınız. Esas sebebi tüpün bir ucu rahimin rahime açılıyor. Öbür ucu da serbest, hani yumurtayı yakalayacak. Serbest olan ucunda yapışıklık olursa fimozis gibi, o zaman orası tıkanıyor ve içeride biriken sıvı birikiyor, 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 birikiyor ve biz onu hidrosalpenks olarak görüyoruz.
Hidrosalpenks'le e, kesin teşhis nasıl konulur?
Hidrosalpinks'te e, R H S G rahim filmi çekilirken normalde ince olması gereken tüpün içinin daha geniş olduğu görülebilir, şüphelenilebilir. Ultrasonda normalde görmememiz gereken tüp içinde sıvı dolunca görünür hale gelir. Sosis şeklinde böyle ince uzun. O zaman görülebilir. Gerçekte teşhisi, kesin teşhisi de laparoskopi ile kamerayla girilip var mı yok mu kesin görülebilir.
Hidrosalpenks'te olan bir kişi e, çocuk sahibi olabilir mi?
Tabii ki de olabilir. Bu şu anlama gelmiyor. Hidrosalpinksle gebelik olur anlamına gelmiyor. Hidrosalpinks olgularında tüpün içerisinde biriken sıvının bebeğin rahime yerleşeceği zamanki mikro ortamı olumsuz etkilediğini düşünüyoruz. O yüzden bu sıvının varlığı ve tüp, e, rahimle ilişkide bulunması gebe kalmakta zorluklar oluşturabiliyor. Bu hidrosalpinksle gebelik kesin ol-, olmaz anlamına gelmez ama gebelik oluşumuna olumsuz etkisi mevcut. Ama hidrosalpinksli insanlar da sonuçta yardımla üreme teknolojileriyle ge-, e, tedaviden sonra gebe kalabilirler.
Tedavisini öğrenebilir miyiz?
Tüpün çıkartılması kabaca. Hidrosalpenks varlığında kesin tedavi tüpün çıkartılmasıdır. Ama bazen teknik zorluklardan dolayı meslektaşlarımız çıkartmaktan ziyade gebelik oluşumunu olumsuz etkilemesin diye tüp bebek öncesinde bağlanmasını, yani rahimle ilişkisinin kesilmesini de önerebiliyorlar. Maksat aslında bu sıvıyla rahimin içerisindeki iletişimin kopartılması.
Peki bağlanması ya da e, tüpün çıkarılması e, yumurtalık rezervine herhangi bir zarar verir mi?
Bildiğimiz yok çünkü yumurtalığın kendi özel besleyen damarı var ve ana damardan çıkıyor. O yüzden e, hidrosalpinksin çıkartılması bu şeyde de oluyor, karşımıza geliyor. Tüplerimi bağlatsam yumurtalık rezervini olumsuz etkileme, etkilemez.
Peki ameliyat sonrası ne kadar süre sonra hamile kalınabilir?
Hidrosalpenks ameliyatı rahimin kendisiyle ilgili olmadığı için gebe kalmak için belli bir süre beklenmesine gerek yoktur. Kişi ne zaman isterse hamile kalabilir.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.